Merhaba dostum, burası aslında benim evim. İyi de ben ve ailem nesillerdir burada yaşıyoruz. Bunu sana kim söyledi? Şöyle ki bu tahrif edilmiş kitap bana bunu yapmamı söylüyor. Ya bu evden defolup gidersin ya da seni öldürmek zorunda kalırım. Abi saçmalama, evimi niye terk edeyim? Hop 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 hop. Tamam gerilme, bu kadar sinirlenmene gerek yok. Öfkelenme, tamam. O zaman mecburen B planını uygulayacağız. Evi paylaşıyoruz. Evi paylaşacağız öyle mi? Nasıl olacak şu? Hemen anlatayım. Köpek kulübesine sen geçiyorsun, eve de ben yerleşiyorum. Dalga mı geçiyorsun abi, bu ne? Şimdi güvenlik için birkaç silah alacağım. Alarm sistemi kurduracağım. Sana göz kulak olabilme adına tabii ki de kamera sistemi kurduracağım. İçeri giriş çıkışlar kesinlikle yasak. Ama tabii sen benden izin almak şartıyla giriş çıkış yapabilirsin istediğin gibi. Evet, bu saydığım şartlar bana gayet uygun. Ben anlaşmaya hazırım. Hop dur oğlum, ne yapıyorsun? Dursana. Evet sayın seyirciler, şu anda ev sahibine yapılan bir saldırıya şahitlik ediyoruz. Saldırgan şahıs da evin asıl sahibi olduğunu iddia ediyor. Görüyorsunuz görüntülerde de zaten. Beyefendi neden bu kadar saldırgansınız acaba? Bilmem. Beni evimden kovduğu için olabilir mi? Hikayenin o kısmında neredeydin? Oo, insana çalıntı evinde de huzur yok mu kardeşim be?